Merhaba Şevket Hocam. Çıkıyor muydunuz? Arkadaşlar da kısa bir toplantı yapmak istiyor bu seneki zam oranı için.
Ben önümü göremiyorum. Sipariş yok. Zammam yok. Bakarız önümüzdeki günlerde.
Maliyetleri de azalttık. Herkes aynı binaya tıktık. Üst üste oturuyor millet. Şehir dışında kapattık. E, herkes iş aramaya başlayacak yoksa. Herkes Gönül Hanım'ı aramaya başlamış. Benden duymuş olmayın.
Giden gitsin. Ama Gönül Hanım'ın yanına gitmek isteyenler ayrıca bana gelsin, tekrar bir görüşelim.
Neden Gönül Hanım'ın yanına gitmek isteyenlerle tekrar görüşmek istiyorsunuz?
O benim hassas noktam. Kimse duymasın ama maaşlarını ikiye katlayıp onları burada tutacağım.
Ama herkes Gönül Hanım'ı şahit gösterip sizi mahkemeye verecekmiş.
Bana yüklenmeyin. Bu şirketle hiçbir ilgim yok benim.
Vah vah.